Aslında Bağdat halkı o katilin kim olduğunu çok iyi biliyor.
Kim acaba? Bu kim olabilir?
Acaba
O zalim adamı, o katili, o şeytanı! Acıma duygusu yok. Adı Maskeli Hırsız.
Ne? Maskeli hırsız mı? Ne dediğini duydun mu? Maskeli hırsız dedi.
Böyle bir şey mümkün değil.
Olamaz.
Olamaz. Nasıl olur?
Bu nasıl olabilir? Gerçekten inanamıyorum.
Maskeli hırsız.
Maskeli hırsız.
Maskeli hırsız. Yeğenim Alaaddin. Alaaddin abim.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki Alaaddin'in kralı öldürdüğü doğru olabilir mi? Ayrıca cini nasıl yakalayabilirler? Buna inanmak çok zor Mustafa.
Hayır, hayır.
Şükürler olsun.
Olamaz.
Cin sonunda yakalanmış.
Sahip gerçekten tam bir dahi. İnanılmaz.
Adalet istiyoruz.
Adalet istiyoruz.
Adalet istiyoruz. Adalet! Maskeli hırsız.
Adalet istiyoruz.
Adalet istiyoruz.
Evet, adalet istiyoruz.
Adalet istiyoruz.
Evet.
Adalet istiyoruz.
Adalet duyun.
Evet.
Evet.
Adalet.
Cezasını biz vereceğiz.
Maalesef artık kralımız yaşamıyor. Ama onun veziri ve sadık komutanı olarak söz veriyorum. Adalet yerini bulacak.
Adalet yerini bulmalı.
Adalet yerini bulmalı.
Kralımız öldü.
Kralımız öldü.
Adalet yerini kurtulamayacak.
Maskeli hırsız
Asla.
Size maskeli hırsızın cinini göstermek istiyorum.
Onun cini mi varmış?
Vay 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 vay. Cin.
Vay canına.
Vay canına.
Şuna bak.
Cin mi? Olduğunu bilmiyordum.
Bu şimdi Aman Allah'ım.
Cin Şuna bakın.
Şuna bakın. Bakın. Cin bu.
Cin evet, ayakları yok.
Şuna bak.
Şuna bak.
Ayakları bile yok.
İnanılmaz bir şey.
Aman Allah.
Havada süzülüyor. Nasıl olabilir?
Şuna bak.
Ayakları yok. Ayakları yok.
İnanılır gibi değil.
Bu gerçekten bir cin.
Ayakları yok.
Ayakları
İnanılmaz.
C- cin.
Mustafa bak, ayakları yok.
<laughs> Sevgili Bağdatlılar, selamımı kabul edin.
Bakın, normalde cinler insanlara görünmez. Ama sakın endişelenmeyin. Onu yakaladık. Maskeli hırsız da onun gibi. Çok kurnaz bir sahtekar.
İşte o kurnaz maskeli hırsız cinle birlikte olup Bağdat halkının hayatını çekilmez hale getirdi. İnsanlara eziyet etti. Her fırsatta can ve mal kayıplarına sebep oldu. Bütün huzurumuzu bozup bize sefaletin kendisini yaşattı. Ve yaşadığımız bütün bu sefalet ortamında yüzük cini maskeli hırsızla birlikte çalıştı. Ama asla vazgeçmek gibi bir niyetleri olmadı. Kralımız onların aslında kim olduğunu öğrenir öğrenmez hiç acımadan majestelerini öldürdüler.
Aman Allah'ım.
Aman Allah'ım.
Kralı öldürmüşler.
Olamaz.
Nasıl olabilir?
Nasıl yaparlar?
Böyle bir şey yaparlar.
Peki sen bunlara ne diyorsun yüzük cini? Sanırım suçlarını kabul ediyorsun.
Tehlikeli suçu nasıl yapar?
<laughs> Evet.
Kim yapar bunu?
Maskeli hırsızın sahibim olduğu tamamen doğru. Ve ben de onun kölesiyim.
Kölesi mi?
Maskeli hırsız.
Maskeli hırsız.
Maskeli hırsızın kölesiymiş.
Onu kullanmış. Ama bu nasıl olur?
Bu nasıl olabilir?
Bu yüzden sahibim ne zaman Bağdat'ta karışıklık çıkarmamı istediyse ben bunu yaptım. Bağdat halkı için olduğunu söyledi. O benim sahibimdi. Emirlerini yerine getirdi.
Maskeli hırsız! Maskeli hırsız!
Kaçın! Hırsız burada. Evet, son zamanlarda size çok zulmettik. Bağdat halkına bunu onun emriyle yaptım.
Ne?
Ne?
Yani demek her şeyin arkasında o var.
Demek her şeyin arkasında o var.
Olamaz. Bu gerçek
Hayır, bu olamaz.
Bağdatlıları esirim yaptım. Hepsini eziyet ettim. Kendi aralarında kavga ettiler. Suç işlediler. Fırtınalar estirdim. Bütün sihir güçlerimi kullanarak Bağdatlılar arasında düşmanlık oluşturdum. Ve ben bütün bunları sahibimin emriyle yaptım. Sahibim maskeli hırsızın emriyle. Bu arada Bağdat kralını ben değil, maskeli hırsız öldürdü.
Yani kralı maskeli
Kralı maskeli hırsız öldürmüş.
Maskeli hırsız öldürmüş.
Nasıl yapabilir?
Bunu nasıl yapar?
Kralı nasıl öldürebilir?
O bir katil.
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 Nasıl yapar?
Ben sadece maskeli hırsıza yardım ettim. Maskeli hırsızın kralı öldürmesini sağladım.
Meğer ne kadar yalancıymış. Doğru olan tek şey maskeli hırsız olması. Alaaddin bana hep yalan söylemiş. Nasıl da inandım.
Onun yaşaması haram.
Öldürün onu! Asın!
Bir an önce cezasını çekmeli.
Onun yaşamaması lazım. Bir an önce ölmeli.
Onu öldürün.
Cezasını çekmeli.
Hemen asılmalı.
Hemen asın.
Cezasını çekmeli.
Öldürün onu. Yaşamaması lazım.
Onu öldürmelisiniz. Çekecek.
Sahibe verdiğim sözü tutarak bütün suçları maskeli hırsızın üstüne yıktım. Ve şimdi sıra onda. Çünkü halkın öfkesinden beni kurtaracağına söz vermişti. İstediğiniz kadar kin kusabilirsiniz. Bana karşı bundan daha fazlasını yapamayacaksınız.
Hemen asın. Hemen öldürmelisiniz. Adalet yerini bulmalı. Bu yaptığı yanına kar kalmamalı. Hemen dedim. Hemen asılmalı. Öldür onu. Öldürmelisin. Onun yaşamaması lazım. Adalet yerini bulmalı.
Sahip, verdiğiniz emri yerine getirdim. Bütün Bağdat halkına yalan söyledim. Şimdi lütfen beni salıverin. Bunun için bana söz vermiştiniz.
Sen yüzük cinisin ve yüzükte kalmalısın, tamam mı? Ne ben ne de bir başkası seni görebilmeli. Zafer'den daha sinsi bir insan olamaz.
Ne?
Bu cinin saçlarında güçleri vardı ve kestiğim için artık hiçbir işe yaramaz.
Her seferinde beni daha çok şaşırtıyor. Şimdi de yüzük cininin örgüsünü kesip gücünü elinden aldı. Ne düşündüğünü merak ediyorum.
İşte maskeli hırsızın suç ortağı karşınızda. Artık bu sıradan suçluya istediğinizi yapabilirsiniz. Cezasını çekmeli.
Onu hemen öldürelim.
Evet, öldürelim. Yaşamayı hak etmiyor.
Flütü çalmaya başlar başlamaz herkes çalmaya başlasın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.